With the eighth pick in the 2020 NBA Draft, the New York Knicks select Obi Toppin.
Arkadaşlar, ben Fastbreak ekibinden Hakan Zenk. Tahtın Varisleri serimizin bu videosunda geçtiğimiz draftta New York Knicks tarafından 8. sıradan draft edilen Obi Toppin var. Öncelikle Obi'yi biraz tanıyalım. Obi Toppin 2.03 boyunda, 2.19 kanat genişliğine sahip, 100 kilo ve 22 yaşındaki forvet oyuncusudur. Oyun stilini Stoudemire'a fazlaca benzettiğim Obi Toppin günümüzün olmazsa olmazları, çok yönlü forvetleri çok çok iyi bir örnek olacak gibi duruyor. Obi'nin iyi ve kötü yanlarına hemen geçelim. Öncelikle ağırlıklı olan iyi yanlarından başlamak isterim. Obi Toppin oldukça patlayıcı ve atletik bir oyuncu. Bunlarla doğru orantılı olarak da çok iyi bir smaçör. İyi bir oyun kurucu ve iyi bir karar verici kendisi. Fast break'lerde hızlı ve durdurulması gerçekten zor. Aynı zamanda sahip olduğu alanı çok çok iyi kullanıyor. İçeriye çok sağlam kat ediyor ve topu kullanan kişinin kullanabileceği pas yolları üretmeyi seviyor. Şutuna gelirsek de ne iyi ne kötü, ortalamanın 1-2 tık üstü diyebilirim. Ama eğer şutunu geliştirirse çok can yakacağı kesin. Obi'nin kötü yanlarına bakacak olursak da boyu oynadığı pozisyonlar için nispeten kısa denebilir. Defansif eforu ciddi anlamda sorunlu ve ayakları yavaş. Bu da dış savunma konusunda oldukça problem yaratıyor diyebiliriz. Aynı zamanda drafttaki rakipleri 19 yaşındayken Obi 22 yaşında. Yani biraz daha yaşlı. Bu da potansiyeli hakkında ciddi ciddi soru işaretleri çıkartıyor kafamızda. E madem ciddi soru işaretleri var, o zaman New York Obi'yi neden draft etti? New York'un Obi'yi tercih etmesinin başlıca sebebi muhtemelen gelecekte oluşturmak istedikleri takım çerçevesine çok uygun olması ve yaşına rağmen büyük bir Tatum veya Hayward potansiyeli görmeleri olabilir. İyisiyle kötüsüyle Obi Toppin'in New York'u bir tık daha rekabetçi hale getirip New York maçlarını daha eğlenceli kılacağından hiç şüphem yok. Fakat taraftarlarının da memnun olmadığı halihazırdaki yönetimle ne yapacakları ve ne kadar yapılanabilecekleri herkes tarafından merak ediliyor tabi.